Köyüm İmirli. Gözümde canlandı köyüm İmirli. Gönlümde esiyor hasretin yeli. Bir başka özledim ben görmeyeli. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Karışıktı keçi ile koyunu. Kavgaları mertti yoktu oyunu. Herkes bilir birbirinin soyunu. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Ortasından geçer küçücük çayı. Sevapmış vallahi görmek sılayı. Çalışmak zor geldi seçtik kolayı. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Güzeldi vatanım, başkaydı yurdum. Çocuksu hayalim hep orada kurdum. Gitmesem de var ya düşündüm durdum. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Eşi dostu tek tek gezip bilelim. Mezarlığa varıp dua edelim. Her bayramda gelin köye gidelim. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Köyde yaşayanlar yakındır cana. Orada büyüdüm ne mutlu bana. Ben köylüyüm demek, ben köylüyüm demek gurur insana. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. 9 tane kuyu, 9 tane vardı içinde kuyu. Buz gibi olurdu çıkınca suyu. Derinliği bilmem kaç adam boyu. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Hep gezerdim tepesini dağını. Unutamam bahçesini bağını. Yaşadım gençliğimi geçtik çağımı. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Soğuktu havası çetindi kışı. Ocakta pişerdi yemeği aşı. Soku oluyordu büyükçe taşı. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Kıymetini kardeş geldim öğrendim. Yanlışım olduysa sildim öğrendim. Saygıyı köyümde, saygıyı köyümde bildim öğrendim. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Sağ milliyetçi yurtsever solu, dostça geçinmektir bu işin yolu. Çorumlu cefakar, Çorumlu cefakar hep Anadolu. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Kul Hızır'ım hasret sardı içimi, gurbette yaparız gayrı geçimi. Kimse istemezdi böyle seçimi. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Ben nasıl özledim İmirlim seni. Ben nasıl özlemem İmirlim seni. Ben nasıl özlemem İmirlim seni. Köyüm İmirli. Gözümde canlandı köyüm İmirli. Gönlümde esiyor hasretin yeli. Bir başka özledim ben görmeyeli. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Karışıktı keçi ile koyunu. Kavgaları mertti yoktu oyunu. Herkes bilir birbirinin soyunu. Ben nasıl özledim şimdi köyümü.
Ortasından geçer küçücük çayı, sevapmış vallahi görmek sılayı. Çalışmak zor geldi, seçtik kolayı. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Güzeldi vatanım, başkaydı yurdum. Çocuksu hayalim hep orada kurdum. Gitmesem de var ya düşündüm durdum. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Eşi dostu tek tek gezip bilelim. Mezarlığa varıp dua edelim. Her bayramda gelin köye gidelim. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Köyde yaşayanlar yakındır cana. Orada büyüdüm ne mutlu bana. Ben köylüyüm demek, ben köylüyüm demek gurur insana. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. 9 tane kuyu, 9 tane vardı içinde kuyu. Buz gibi olurdu çıkınca suyu. Derinliği bilmem kaç adam boyu. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Hep gezerdim tepesini dağını, unutamam bahçesini bağını. Yaşadım gençliğimi, gençlik çağımı. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Soğuktu havası, çetindi kışı. Ocakta pişerdi yemeği aşı. Soku oluyordu büyükçe taşı. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Kıymetini kardeş geldim öğrendim. Yanlışım olduysa sildim öğrendim. Saygıyı köyümde, saygıyı köyümde bildim öğrendim. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Sağ milliyetçi yurtsever solu, dostça geçinmektir bu işin yolu. Çorumlu cefakar, Çorumlu cefakar hep Anadolu. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Kul Hızır'ım hasret sardı içimi, gurbette yaparız gayrı geçimi. Kimse istemezdi böyle seçimi. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Ben nasıl özledim İmirlim seni. Ben nasıl özlemem İmirlim seni. Ben nasıl özlemem İmirlim seni. Köyüm İmirli. Gözümde canlandı köyüm İmirli. Gönlümde esiyor hasretin yeli. Bir başka özledim ben görmeyeli. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Karışıktı keçi ile koyunu. Kavgaları mertti yoktu oyunu. Herkes bilir birbirinin soyunu. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Ortasından geçer küçücük çayı. Sevapmış vallahi görmek sılayı. Çalışmak zor geldi, seçtik kolayı. Ben nasıl özledim şimdi köyümü. Güzeldi vatanım, başkaydı yurdum. Çocuksu hayalim hep orada kurdum. Gitmesem de var ya düşündüm durdum. Ben nasıl özledim şimdi köyümü.